Merhaba arkadaşlar, Senkronis Bilgi Teknolojileri kanalına hoş geldiniz. Bugün iş dünyasında ve veri merkezlerinde kritik bir rol oynayan server çözümleri hakkında konuşacağız. Serverlar, verilerin yönetilmesinden ağ altyapılarının düzenlenmesine kadar pek çok alanda büyük bir öneme sahip. Peki, doğru server çözümünü nasıl seçebilirsiniz? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Server çözümleri nedir? Server çözümleri, ağlar, veri depolama, uygulama barındırma ve daha fazlası için kullanılan donanım ve yazılım sistemlerini ifade eder. Bu çözümler, işletmelerin ihtiyaçlarına göre özel olarak yapılandırılabilir. Serverlar, yüksek performans, güvenlik ve ölçeklenebilirlik gibi önemli faktörleri göz önünde bulundurularak seçilmelidir. Farklı server türleri. Öncelikle server çeşitlerine bir göz atalım. En yaygın server türleri şunlardır. Tower Server, küçük ve orta ölçekli işletmeler için ideal, genellikle masaüstü formunda olan serverlardır. Rack Mount Server, veri merkezlerinde yaygın olan ve rafa monte edilebilen serverlardır. Blade Server, çoklu serverların bir arada çalıştığı, yüksek yoğunluklu çözümler sunan cihazlardır. Sunucu tabanlı sanallaştırma çözümleri, farklı sunucu ortamlarının bir arada çalışmasına olanak tanır. Server seçerken dikkat edilmesi gerekenler. Server seçerken göz önünde bulundurmanız gereken bazı önemli noktalar. İşlemci performansı, serverınızın hızını ve verimliliğini belirleyen en önemli faktördür. Bellek, RAM. Yüksek performans için yeterli bellek kapasitesine sahip olmak kritik önem taşır. Depolama çözümü. Yüksek kapasiteli ve hızlı okuma, yazma hızlarına sahip depolama birimleri tercih edilmelidir. Güvenlik. Server üzerinde veri güvenliğini sağlamak için uygun güvenlik önlemleri alınmalıdır. Soğutma, server'ın aşırı ısınmasını önlemek için etkili bir soğutma sistemine ihtiyaç vardır. Sonuç ve öneriler. Sonuç olarak doğru server çözümünü seçmek, işletmenizin verimli ve güvenli bir şekilde çalışması için kritik bir adımdır. İhtiyaçlarınıza göre en uygun server çözümünü seçerken performans, güvenlik, ölçeklenebilirlik ve maliyet faktörlerini göz önünde bulundurmalısınız. Videomuzun sonuna geldik. Eğer server çözümleri hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.